6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli 11 ili etkileyen depremlerde DİTİB'in de destek verdiği barınma alanlarının kurulumu hızla sürüyor. Adıyaman, Kahramanmaraş, Gaziantep, Malatya, Osmaniye ve Hatay illerinde hayırseverlerin bağışlarıyla temin edilen yardımlarla Türk Diyanet Vakfı'nın öncülüğünde ve DİTİB'in desteğiyle depremzedelerin barınması için konteynerlar kuruluyor. DİTİB Genel Başkanı Doktor Muharrem Kuzey, depremin ilk gününden itibaren DİTİB ailesi olarak depremzedelerin yaralarını bir nebze olsun sarabilmek için nakdi yardımın yanında evleri yıkılan veya ağır hasarlı olması sebebiyle evlerine giremeyen ailelerin ve soğuk kış şartlarında özellikle çocukların konaklayabilmesi için konteyner konuttan oluşan yerleşim merkezi oluşturmak için çalışma başlattıklarını söyledi. Hayırseverlerin bağışları ve DİTİB'in de desteğiyle kurulan konteyner konutta bölgede yaklaşık 16.000 depremzedelerin barınacağını belirten Kuzey, ditib ve TDV işbirliğinde deprem bölgelerinde konteyner konutların sevkiyatı ve kurulumu başladı. Toplamda 3150 konteyner ile bölgedeki yaklaşık 16.000 depremzedemiz faydalanacak. Çalışmalar hızlı bir şekilde sürüyor. Altyapı bağlantıları tamamlanınca depremzede ailelerin hizmetine sunulacak ifadelerini kullandı. Kuzey ayrıca şunları kaydetti. AFAD standartlarına göre yapılan ve mevsim şartlarına uygun tam donanımlı, iki odalı, tuvalet, banyo ve mutfak bulunan 21 metrekare büyüklükteki konteynerler eşyalı şekilde depremzede ailelere teslim edilecek. Ayrıca konteynerlarda buzdolabı, yatak, baza, ocak, ısıtıcı, şofben, halı, masa sandalye ve kanepe de bulunuyor.